Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve yanımda Alim var. Alim nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim arka Ben de iyiyim Alim. Bu arada arkadaşlar Alim'in kanalına da ilk bölümü çektik. Onu da gidip izleyin ki kaçırmayın bölümleri. Bu bölümde de madene ineceğiz. Zaten söylemiştik o bölümde. Gel Alim gidelim.
Gel Asya gel gel.
Taş kazmayla balta var mı?
Bende şey e, tahta kazma var. Aa. Dur hemen ben şuradan bir kazıyım.
Tamam, ben seni bekliyorum o zaman.
Dur Asya hemen şey getirsin bize. Crafting table. Evden. Arkadaşlar bu videonun e, önceki şeyini e, benim e, benim kanalımdan izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Alim'in kanalında yaptık. O yüzden gidip Alim'in kanalına abone olup o videoları izleyebilirsiniz. Kaçırmazsınız.
Evet arkadaşlar her gün yeni bir video geliyor zaten.
Tamam Alim, inelim mi?
Tamam bekle biraz daha toplayayım. Çünkü lazım olacak.
Arkadaşlar bu seri öyle e, geçenki seride hatırladığınız gibi yarım bırakmıştık. Onun gibi yarım bırakmayız bunu. E, ta şeye kadar, ejderhaya kadar gideriz. Değil mi Alim?
Evet gideriz. Çünkü orada şey hem sıkıntılar oldu hem bağlanamadık birbirimize. O yüzden.
Şimdi bağlanabiliyoruz. Alim niye direkt atladın?
Niye okuyayım?
Aa, yemek almadık yanımıza, neyse.
Asya'da var galiba. Ha Asya'da var var.
Bakan bende var mı? Bende de var. Yok, var. Evet arkadaşlar, Asya'da et varmış. Şöyle. Şunu da şuradan alayım. Hep elim çarpıyor, kapatıyorum. Az önce yine kapattım arkadaşlar. Eee Alim burası maden değilmiş.
Maden okuyayım. Gel. Gel çıkalım bana.
Alim ben bir yerde maden biliyorum. Oraya gidelim. Orada videoyu açayım.
Burada kömür var lan. Dur dur. Kömür var.
Tam kömürü al. Arkadaşlar ben bir yerde maden biliyorum. Oraya gidince videoyu açarız. Evet arkadaşlar, o madeni buldum. Ve bu maden çok tehlikeli bir maden. Şöyle eğilerek gideceğim. Bayağı da kazma yaptım bunu bulurken. Zaten crafting table vardı. Fark etmişsinizdir.
Oğlum köpek dikkatli gelsin yani.
Bu arada köpek de aldık. Onu söylemeyi unutmayın.
Oo, oğlum. Altı neresi lan? Oha.
Alim çok kalabalık burası.
Oğlum, karşıdan bana bakıyor ya. Bana bir şey yapamazlar. Benim köpeğim var.
Alim geliyor bu. Gel gel gel. Keselim gel. Şöyle. Kesemiyorum.
Köpeğim ne yapıyor?
Alim ben atladım, gel gel gel. Action action gel. Aha demir çıktı.
Alim gel gel. Aha. Alim. Alim burada çok zombi var, öleceğim gel. Alim neredesin? Öldün mü? Ha? Alim dur öleceğim.
Eşyalarım gitti benim.
Alim gel, eşyalarım şurada. Ben iki dakikada hemen yemek yiyeceğim.
Nerede eşyalarım ya?
Arkadaşlar bu video çok actionlı. Alim gel gel, yukarıda gel. Yukarı gel.
Geliyorum bekle.
Şurada demir vardı, onları alacağım. Bu arada zombiden bana demir çıktı. Öldürdüm. Şuradakileri alayım.
Bu köpek köpek çok işe yarıyor. Aha. Aha dur dur dur. Ya abi ben şimdi nasıl yukarı çıkacağım ya?
Yine mi öldün? İki tane demir iyidir, tamam. Hiç olmazsa iyidir.
Aman. Hayır. Ya abi ama ya.
Alim neyse neyse. Umursamayacağız artık, yapacak bir şey yok. Gel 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 Alim. Sen de ölme. Öldün.
Aha. Uy. Hepsini patlattı ha Creeper.
Kral.
Ya abi ben burada sıkıştım ama ya.
Alim ben toplayabildiğim kadar demir toplayayım.
Çabuk kır hemen şurayı. Kır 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 kır.
Ama demirleri de azaltmışlar mı? Bu ne ya? Hiç demir yok artık.
Hayır.
Gelsene. Alim benim buraya gel. Benim burada hiç yaratık yok.
Oğlum ben şu an eşyalarımı almaya çalışıyorum.
Aha, aha demir. Suyun üzerinden gideceğim. Arkadaşlar çok actionlı bir bölüm oldu. Yani
Bana yardım yardıma gel ya.
Allah Alim ben de. Dur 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 dur. Alim su. Hayır hayır yapma su. Allah.
Oğlum burada ben yanıyorum ya.
Alim sen orada ne yaşıyorsun? <laughs>
Oğlum gidip evde uyuyak mı?
Alim sen uyu gel. Orada biraz malzemelerini yap öyle gel. Ben burada biraz daha madendeyim. Orada malzemelerini falan yap gel. Bekliyorum zaten. Çok bir malzemen de yoktu. Ben de biraz kötü durumdayım burada. Allah lütfen. Su. Şöyle. Alim öyle tehlikeli yerlerden gidiyorum ki.
Oğlum ben de şu an.
Heh. Eşyalarım orada.
Kaç metalim var? sekiz. Bir tane de şey de var. dokuz. Güzel. Ay düştüm.
Diğer eşyalar orada. Ne yapacağım ya? Aşağı düşmüş hepsi. Saldıracağız, yapacak bir şey yok.
Aa, bu arada ben de acıktım. Hemen ocağım şuradaydı. Ocağı alacağım. Şuraya koyacağım. Allah'tan ki biraz yanımda odun getirdim. Şöyle koyarım. En fazla domuz eti doyuruyor mu?
Gelin lan. Gel, gel, gel. Gel, gel.
Şundan yapacağım. Alim sen benim yanıma doğru gelsene.
Ama geliyor. Gelme. Aha, baltam kırıldı. Ben şimdi nane yedim. Aşağı uç, aşağı uç.
Al bunu. Lütfen aşağı düşme. Heh. Yalnız sen gelme. Sen gel. Alim geleceksin değil mi yanıma? Ben de burada biraz sıkıştım da.
Vallahi şu an aa yanında demir var. Ama kaç?
Alim ben öylesi yerlerdeyim ki. Nereye geldik oğlum? İlk defa ben böyle yerler görüyorum. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Çok güzel yerler ama. Çok da tehlikeli.
Oh be. Dur dur.
Şuradaki demiri alacağım bu arada arkadaşlar. Ona gidiyorum. Zaten amacımız demir falandı. Yani öyle şey görmek değil. Elmas görsem alamam.
Demir lazım.
Evet.
Oğlum ben yukarıda demir gördüm. Sen niye burada duruyorsun ki?
Alim sen benim nerede durduğumu gördün mü?
Neredesin? İsmin gözükmüyor. Neredesin?
Yanıma gelebilirsin.
Oh, şu, şu.
Aa, creeper var.
Aa gördüm ben seni. Yanındayım da. Ben aşağı doğru gidiyorum ha.
Tamam burada demir kasacağım. Altınmış.
Altın iyi.
Altın alim şeyle alınabiliyordu değil mi?
Taşla alınmıyor da demirle alınıyor.
Ya
Oğlum yukarı yukarı katta demir var.
ben beyinsiz miyim ya? Boşa gitti.
Demir var.
Tamam alim dur, bende beyin ay şey var. Sıkıntı yok. Demir var. Pişireyim. Demir kazma yapayım biraz.
Ya abi ya. Eşyaların hepsi gitti.
Ne oldu Alim? Yine mi öldün?
Yok, lava düştüm.
Alim dur dur dur. Gelme.
Bir şey yok. Ya oğlum altınmış lan. Benim bütün eşyalarım aldım. Gitti ya. Vallahi. Hepsi yanmış mıdır lan? Ha?
Hı?
Hepsi yanmış mı?
Alim ben niye ocağın envanterine giremiyorum?
Bana biraz tahta versene.
Alim oyun... He.
Tahta varsa.
Dur Alim bir. Şunları halledeyim. Al sen tahta ocakta var al. Al o tahtayı.
Tamam bakayım.
Bir tane bundan.
Heh. Nasıl?
Tamam. Diğer demirler kalsın bende. Alim dur dur. Geri git geri git geri git. Şey alacağım.
Dur ben.
Geri git. Ocakla fırı şeyi alacağım.
Dur.
Geri git.
Tamam.
Bakayım aldım mı? Aldım. Alim çekil, altınları kazayım ben şuradan. Demirle.
Hayır.
Allah. <laughs> Alim sen de yaşamadığın hiçbir şey kalmadı ya. Arkadaşlar Alim'in kaçıncı ölümü bu? Dur.
<clears throat>
Alim sakın yapma. Çok eşyam var.
Aşağı nasıl gideceğiz ya? Buradan aşağı gidilir mi? Ha gidilir.
Alim sen toprağımı bana ver. Neyse bende de biraz var.
Top. Toprak bende değil ki. Oğlum aşağıda bir sürü şey var ya.
Yaratık var mı aşağıda?
Hemen üstüme.
Dur Alim dur. Geliyor mu?
Hayır. Vallahi düşüyordum.
Allah! Alim sen oradan kurtulamazsın.
Atla çıktı çıktı çıktı.
<laughs>
Noktada mıhtı. Gelme peşimden pis yaratık. Gelme peşimden, kötü olabilir ha. Önümde isteyelim.
Arkadaşlar şurada demir gördüm, ona gideceğim.
Allah. Lav var. Lava düşürsem ben yandım. Suyun içinde nasıl lav var? Gel.
Alim bana acil blok lazım.
Blok. Bende altı tane blok var.
Neyse ben ölüyorum Ahmet. Video kaç dakika oldu?
Daha on dakika. beş dakika daha şey yaparız.
Tamam. Gel lan. Gel adam sen gel lan. Gel lan.
Şuradakine gideceğim.
Gelme gelme gelme.
Demir var da ben o demiri alabilir miyim? Alamam.
<gasps> Dur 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 dur. Sıkma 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 sıkma. Bir saniye sıkma. Sıkma. Aa, bu neymiş la? Ha mürebbe. Dur ben şu kenara bir kaçayım. Ahmet'in yanına ışınlayacağım. Tamam.
Alim dur.
Heh geldi.
Allah. Alim aşağıya inen mi ben?
Tamam üçümüz de buradayız.
<laughs> Nasıl öldü?
Allah! Allah!
Oy arkadaşlar bir parkur yaptım. Alim Alim bu eşya neyle kasılıyor? Yine ne olur ne olmaz.
Benim eşyalar nereye gitti?
Dört tane geldi.
Eşyalar nereye gitti ya? Asiye sen mi aldın eşyalarımı?
Alim dur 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 dur. Çekil daha.
Nerede? Eşyalar?
Bak benim yanımda.
Oy.
Zombiye vurarken sıra vur. Burası bir tane zombiye vur vur bitmiyor.
Ya dur. Dur. Ha, burada da demir var.
Ya zombiden e, şey çıktı.
Ay Asiye arkanda arkanda.
Allah! Alim vur ona.
Lan şu minik. Git lan peşimden.
Ya çok hızlı.
Git.
E ben sıktım.
Dur.
Öleceğim Alim öleceğim, dur dur.
Gel lan. Ya bitti galiba ha. Bana taş lazım ya. Bak ölmemiş. Geldi görek, geldi görek. Gel. Lava yollayacağım seni.
Arkadaşlar az önceki nubumu, nublumu görmediniz.
Aha lav da yandı.
Ha, bir tane demir de çıkmaz ya. Bir tane çıktı. Aha altın var orada. Alim o creeper'ı öldürür müsün? Altını alacağım.
Bu ne işe yarıyor ya balçık topu?
Gel bakayım gel.
Bana odaklanmış adam.
<laughs> Allah creeper geliyor Allah. Allah koru ya Rabbi alim.
Allah. Gel. Gel.
<laughs> Alim hadi.
Nerede benim eşyalarım? Hayır, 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 hayır.
Yandın mı?
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen beni koru.
Alim dur çekil. Yemek yapacağım, ben de öleceğim. Bak ölürsem çok fena olur.
Ay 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 ay. Var ya şu an.
Alim sende odun var mı? Atsana ocağın içine lütfen, öleceğim.
Bakayım ben de. Vallahi bilmiyorum oğlum. Ben ölüp ölüp durduğum için bilmiyorum şu an. Gel bu.
Yün, yan, yün de yanmıyor. Ağaç, ağaç yanıyor. Oh, ağaç beni şey yapacak, Allah'a şükür. Tamam.
Da. Şuradan al. Sen de oğlum fazla demir. Ya da neyse boş ver ya.
Alim.
O, o, oy. Oğlum burayı biz kapatak ya. Vallahi lavın içine düşecek.
Şuradaki zümrütle demir aldıktan sonra videoyu bitireceğim Alim. Evet arkadaşlar bitireceğim. Tamam yeter bu kadar herhalde ya. Tamam arkadaşlar şöyle aldım galiba. Aldım evet. Arkadaşlar şunları da kasıp Allah Alim. A <laughs> Alim ne olduğunu gördün mü? Alim çabuk oraya gitmemiz lazım. Arkadaşlar oraya gidip tekrardan video. Evet arkadaşlar geldim şöyle. Yine burada iskelet falan var. Ben hemen şuraya çıkacağım. Şöyle bir şey yaptım. Arkadaşlar ya çok kötü durumda. İkisini lava attım. Hepsi orada. Gel sen de gel. Sen de gel şöyle bir öl. Gel gel gel. Gel tekrar gel.
Ya üzerimde de hiçbir şey yok mu? Var. Tamam. Tamam, onu öldürdüm. Hadi bakayım. Şunu da. Ya arkadaşlar buraya tekrar geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Oradan zar zor kurtuldum. Zar zor da gittim şöyle. Ondan sonra arkadaşlar. Eve gideceğiz şimdi. Arkadaşlar benim şansım. <sighs> Arkadaşlar yine geliyorum. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan gideceğiz. Şöyle hemen şurada. Arkadaşlar çok öldüm, sinir oldum ya. Sabah bir oyuna sinir oldum. Bu ne ya? Yine ölürsem var ya bir daha da uğraşmayacağım. Bu arada Alim de ben oraya gidene kadar falan filan evi yaptı. İyi yaptı da bu arada. Alim değil mi? Alim. Arkadaşlar Alim'in sesi arada bir gidiyor böyle.
Oda, ben şu an odaları yapıyorum oğlum.
Heh. Evet arkadaşlar duyduğunuz gibi.
Şu an yatak odası, yemek odası, yani eşya odası falan olacak.
Evet arkadaşlar size evin halini de göstereceğim. Ondan sonra da video artık bitsin değil mi? yirmi dakikalık video oldu.
Evet.
Hatta arkadaşlar daha uzamasın diye evine gidene kadar şey yapayım.
Neyse.
Videoyu durdurayım, eve gidince açacağım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle bir sandık yapalım. Alim sende odun var mı? Sandık yapalım şuraya.
Bende odun var.
Koy Alim.
Tamam bekle. Şuraya bir bakalım.
Heh, koy oraya. Sandığa kendimi şöyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu şöyle önemsiz şeyleri bırakalım. Sonra da videoyu bitirelim. Ben bırakana kadar. Hı. Hatta yemekleri bana ver. Alim sen de bakabilirsin bu arada ne topladığımı.
Biraz daha şey topladım ama arkadaşlar. Bayağı demire gitti zaten, yedi tane. Tamam. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Ve bay bay.